Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Ekim ayında artık ikinci yarıya döndük. Bu noktada ikinci yarıdan itibaren sizlere şunları söylemek istiyorum. Dolar tarafında Merkez Bankası para politikası toplantısından gelecek kararın artık fazla bir öneme sahip olmadığı günlere geldik arkadaşlar. Bu noktadan sonra artık yapılması gerekenlerin faiz artışı olmayacağını, aynı stabilize ayarda 100 baz puanlık faiz indirimi veyahut da faizleri sabit kalarak devam edeceği şeklinde piyasa fiyatlamasını sürdürdüğünü bir kez daha ifade edebiliriz. Bu noktada artık dolar için yukarı yönlü hareketler elbette ki normal karşılanır ve bu bölgede çizdiğimiz nokta, bu ok bölgesi var ya, bu bölgenin altında kalmadığı sürece yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor diyebiliriz. Bazı noktalarda özellikle altın tarafındaki yatırım yapan kardeşlerimize sıkıntılı süreçlerden bahsediyorlar. Yok altın şöyle olacak, yok altın böyle olacak. Bu noktada birçok hamle, birçok hareket var arkadaşlar. Burada tepki yükselişinin geleceğinden bahsetmiştik. Hafta sonu bu videoyu çizdim. Bu noktayı çizdim ve 1660 bölgesinin üzerinde kalıcı olması gerektiğini, yoksa bu noktaya kadar altın onsla geri çekilmelerin çok normal karşılanacağını konuştuk. Abi altın tarafında 1660 bölgesinin üzerinde kalıcı olmadığımız sürece yeniden 1620 bölgesinin sert bir şekilde aşağı yönlü kırılarak 1570-1580 bölgesine doğru bir hareketlilik ivmesi yakalattırabileceklerini söyledim. Ve bu sözümün arkadaşlar şu noktada arkasındayım. Bakın abi 1660 bölgesinin üzerinde kalıcı olmadığı sürece hafta, bakın bu noktayı çizdim. Buradan yükseliş tepkisini alır. 1660 bölgesi üzerinde kalır ve kapanışlarını devam ettirirse zaten geri çekilmeyi, düşüş hareketini beklemek biraz daha ötelenir ve yükseliş başlar. Bizim burada anlatmaya çalıştığımız nokta şu abi, bakın ben bunu size geçen hafta da yaptım. Yarım dinliyor bazı arkadaşlar ve sonrasında yarım anlaşılıyor söylediğimiz. 1715 bölgesinin üzerinde 2 gün kapanış yaptı. Abi hafta kapanışı gelmezse korkun dedim. Bakın bugün geldiğimiz nokta geçen hafta kapanışı 1642 bölgesindeydi. Bu hafta da aynısını yine söylüyorum. Bakın abi 1660 bölgesinin üzerine tutunamazsak yeniden 1620 bölgesinin altına doğru hareketlilik yaşanır ve düşüş dalgası sert olursa satış baskısı adeta şelaleye dönüştüğünde sert bir dalgayla daha aşağıya gelir. Abi bu da tabii ki gram altın tarafındaki kardeşlerim için bir yatırım fırsatı, alım fırsatı olur.
Ama tabii ki gram altın tarafında bekleyen kardeşlerim de hemen abi öyle günden güne öldük bittik dalgasını bırakacaklar ya. Dün 980 iken öldük bittik, bugün 990 olmuş, hani hocam 950'ye düşecekti. Ya abi böyle bir dünya yok. Bu piyasa böyle, sen o zaman sabahtan akşama 100 lira yükselsin, 50 lira düşsün. E abi burada herkes göz göre göre günlük 50-100 lira 50-100 lira kazansın, başka hiçbir iş yapmasın. Böyle bir dünya var mı? Elbette ki yok. Yani arkadaşlar bu piyasada ayakta kalmak istiyorsanız abi şu noktada da tepeleri çizmişim ben size. Bu tepe noktasına geldiği zaman satmayı bileceksin abi. Bu noktada yukarı yönlü kapanış gelmediği sürece kar alacaksın ki aşağıya düştüğü zaman alımını yapabilirsin. Bak abi bu bölgenin altına düşeceği çok belli. Sert bir satış baskısı gelmiş. Bu bölgede bir yükseliş çok normal. Tekrar bu bölgeye kadar 1000 seviyesine kadar bir yükseliş bizim için yeniden bu noktada atlamamamız gereken bir, yani arkadaşlar size şöyle söyleyebilirim. Özellikle kırdığını test eder. Aşağı yönü de yukarı yönü de. Bu noktada özellikle tepki manasında yükselişini sürdürmesi çok normaldir. Boyu kadar yükselir. Bunu hepimiz biliriz. Bu piyasanın içerisinde olan insanlar zaten bunu çok normal karşılar. Kısa zamanlı trade edenler de vurkaç yaptığı noktalar da budur zaten. Sert düşüşler olduğu zaman alım yapar. Hemen o düşüşün yarısı kadar bir yükseliş olursa oradan tekrar kar alır. Ya abi bu noktayı iyi anlamamız gerekiyor. İyi analiz etmemiz gerekiyor. Hemen birdenbire yükseliş bekleyenler, 1500-1800 lirayı bekleyenler elbette ki vardır. Buna hiçbir sözüm yok. Lakin ben sizlere şunu söylüyorum. Sakın arkadaşlar yani hayal dünyasına kapılmayın. Nasıl hayal dünyasına kapılmayın? Ya abi ben aldım hemen yarın sabah kârdayım, şöyleyim böyleyim, yok. Altın bu abi, belki de bekletecek, belki de 2-3 ay sizi bekletebilir. Böyle durumlar yaşanabilir. Bu altın. Altın piyasası böyle arkadaşlar. Bu ihtimale karşı yatırımlarınızı daha dikkatli yönlendirin ve daha dikkatli noktalarda kendinize yatırım manasında fırsatları kollayın ve gözleyin diyebilirim. Tabii ki arkadaşlar gram altın tarafında yarın dolar tarafındaki hareketlilik sertleşir, yükseliş hızlanırsa o zaman gram altında fazla bekletmeden kar yazmaya başlayabilir. Ama gram altının son zamandaki şu grafiğine baktığımızda gram altının fiyatlaması bugün hala ucuz görünüyor. Elbette ki ucuz görünüyor arkadaşlar. 1037 seviyeleri, 1034 seviyeleri, 1033 seviyeleri, bu noktalar hep yüksek bölgeler. Hep 1000 lira üstünde fiyatlamaları yaşamışız. Bu bölgeler yaşandığı için şu anki fiyatlamalarda çok normal görünüyor. Aşağıya düşüşler gelirse 958 bölgesinde bir iğne mumunun gelmesini çok normal karşılayabiliriz arkadaşlar. Son dönem gram altına baktığımız zaman gram altın bu bölgeler aşamadığı sürece tekrar tekrar düşüşlerini yaşatmış arkadaşlar. Ve 958 bölgelerine bir şekilde düşmüş. Bakın daha önceki düşüşte de bu noktayı görüyorsunuz. Tekrar yükselmiş, tekrar düşmüş, yükselmiş, düşmüş.
Bu noktada zirveye ulaşamayınca, doyum olmayınca arkadaşlar düşmüş, tepki yükselişi devam eden hareketlilik bize 958 bölgesini çok rahat bir şekilde getirebilir. Eğer böylesi bir düşüş gelir ve bu hareket burada tamamlanmak isterse mutlaka aşağı yönlü silkeleme hareketi yapılır. O zaman çok güzel bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkar. Benim anlatmaya çalıştığım bu iken insanlar aman hocam insanları korku diyorsun, elindekini ne yapsın, satsın mı? Abi elindekini niye satasın ki? Elindeki duracak. Düşüş olursa yeni ekleme yapmak istiyorsan, yeniden ekleyeceksen onları eklersin. Çünkü gram altın evladiyelik bir yatırımdır. Gram altın 3-5 seneyi gözden çıkaracaksın. Gram altında önüne bakacaksın. Geleceğine yatırım yapacaksın ki kazanabilesin. Gram altında vurkaç yapmak istiyorsan zaten öncelikle banka makaslarından kurtulman lazım. Başka bir yerden alış satım yapman lazım. Bu noktada ancak kazanabilirsin. Yoksa öbür türlü vergi ödüyorsun. Arada bankanın makasları var. Kazanabilmen için 50-60 TL'lik bir yükseliş marjı olacak ki 10 TL kazanabilirsin. Bunları atlamadan da geçmeyin arkadaşlar. Yani siz ekranda 991 TL yazıyor diye 991 TL'den bulup da alamıyorsun maalesef. Gidip aldığın zaman bu ürün gerçekten 1015, 1020'den alıyorsun. Satarken de ekranda 1020 yazıyor diye 1020'den satamıyorsun. 1010'dan satıyorsun. Yani makine neyi verirse sana, karşıdaki neyi sunarsa o fiyatlara işlem yapabiliyorsun. O yüzden acele etmek bence bu piyasada tamamıyla yanlışlık olur yani. Bu piyasada ayakta kalmak istiyorsan öncelikle fiziki değerlendirmeye alışacaksın ve güvenliğini sağlayıp bir şekilde fiziki değerlendirip iyi, güvenilir bir de sarraf bulup onunla işlem yapacaksın ki fiyat hareketlerinde hemen anında gidip al sat yapabilesin. Çünkü bazen sarrafların makasları da gerçekten çok ciddi açılabiliyor. Bu noktada tabii ki ticaretini yaparken dürüst, güvendiğin, birbirinize inandığınız insanlarla yapın ki orada al satı kolaylaştırın. Tabii ki gidin ürünü bir yere bağlayın da demiyorum arkadaşlar. Çünkü dünyada her an her şey olabilir. Yani insanlar, büyük şirketler iflas edebiliyor, batabiliyor, her türlü sorun, sıkıntı olabilir. Bu noktada herkes kendi malını kendisi sahiplenmeli ve kendisi bir şekilde korumaya almalı. Birilerine verip de arkadaşlar, yani insanları da zan altında bırakmaya gerek yok. Her an her şey olabilir. Kendi paranıza kendinizin sahip çıkması daha mantıklı olacaktır. Gümüş tarafında 10.5 seviyesine kadar bir geri çekilme beklentimiz olduğundan bahsetmiştim. Bakın abi bu 12 TL seviyesinden sonra geldik, döndük dolaştık 10.76 seviyesine kadar gelmişiz. 10.77 seviyesinden hemen hemen arkadaşlar tepki almış ve yukarı yönlü devam etmiş. Ama burada 11 TL seviyesinde tutunamadığımız sürece 10.5 seviyelerin altını zorlamaya gümüş devam edecektir. Bu noktada hala hemfikir olduğumuzu sizlere bir kez daha hatırlatarak videoyu sonlandırmak istiyorum. Hepinize güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Umarım bu hafta güzel olur. Beklediğimiz seviyelerin, direnç seviyelerin üzerinde kapanışlar gelir ve bu seviyelerin üzerinde gelen kapanışlarla beraber gerçekten daha fazla süreyi uzatmadan kazanmaya devam ederiz. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.